TUPRAŞ hissesinde Tüpraş'ın 363 seviyelerinden satış yediğini görüyoruz. Hemen öncelikle King Kong'a bakalım günlük periyotta. King Kong şuradaki trend desteğinden güç almış ve King Kong al sinyali vermiş. Ondan sonrasında 245 seviyesinden sonra 330'lara kadar tırmanmış. Şu an günlükte de sat verdiğini görüyoruz tepede arkadaşlar. Günlük periyotta tekrardan al vermeden işleme girmek riskli olabilir. Şimdi ortalamalarına baktığımızda günlükte EMA 9 ve EMA 5 kırılmış gördüğünüz gibi. Şimdiki hedefi 320 seviyesindeki EMA 21 olacaktır büyük ihtimalle. Ama EMA 21'e kadar geri çekildikten sonra 320 seviyelerinde destek alıp buradan tekrardan tırmanma ihtimali olabilir. Ama EMA 21'de kırılırsa, yani 320'nin de altına kırarsa dikkatli olmakta fayda var. Haftalık periyotta baktığımızda EMA 5 seviyesi 318 seviyesinde, yani az önceki 320'deki günlükteki EMA 21 kırılırsa 318'i takip edeceğiz. 318'in de kırılması durumunda bunlar şu an olumsuz senaryoları konuşuyoruz. Hani buradan tepki alıp çıkma ihtimali de var. Ama olası geri çekilme seviyesinde 318'i mutlaka baz almak gerekiyor. Yükselen trend üzerinde yoluna devam ediyor gördüğünüz gibi. Şurası bir destek seviyesi. Eğer ki buraya kadar geri çekilip burada bir formasyonuna devam etmek isterse de takip edilmesi gereken seviye 294 seviyesi olacak arkadaşlar. Bu destekleri mutlaka günlük olarak, haftalık olarak takip edin. Kırılması durumunda da gereğini yaparsınız. Şu seviye önemli ama 320 seviyesi önemli. King Kong tekrardan al vermeden de işleme girmek risklidir. Burada bakın tepede sat vermiş şu an. Tekrardan al sinyali geldikten sonra işleme girebilirsiniz.